Efendim merhabalar, bir videoya daha hoş geldiniz. Başlıkta bir konumuz var. Evet, en önemli konumuz, ilk duyuracağım konu, ilk bahsedeceğim konu o ama devamında değineceğim şeyler de var ama bu video yine ortaya karışık sohbet, muhabbet. O yüzden çayınız, kahveniz, çorbanız her neyse varsa alıp gelebilirsiniz. Ben su içiyorum ama. Bu arada her ne kadar ışık kurdum ettiysem de şuradaki işte story perdeyi de biraz indirmeye çalıştım. Dışarısı acayip güneşli bir gün, muhtemelen yansıyordur görüntüye. Fakat parçalı bulutlu. O yüzden güneş böyle bulutlara girecek çıkacak. Bu aydınlık ışık ayarı birazcık kayacak, birazcık bozulacak ama kusuruma bakmayın. Çok kontrollü bir stüdyo ortamı maalesef yok. Hava bu kadar güzelken de perdeyi story tamamen indirip daha böyle yapay bir ışıkla da çekmek istemedim. Şimdi duyurum, önemli konum, bahsetmek istediğim, duymak istediğim, yaymak istediğim bir numaralı konu. Daha önceki videoları izleyenler olduysa veya Instagram'dan takip edenler varsa zaten muhtemelen biliyorsunuz. Ben burada B C bölgesinde, British Columbia bölgesindeki Tercüman Derneği'ne zaten üye olmuştum. Fakat üyeliğin iki seviyesi veya statüsü var. Bir, ilk üye olduğunuzda selamünaleyküm diye derneğe katıldığınızda associate member denen bir statü alıyorlar sizi. Bir ikinci statü var, sınava girip geçince ancak geçilebilen ki ondan da bahsettim, o sınava girdim ben geçtim. İşte aidat fark ödedim, bir şeyler ödedim falan, işin bürokratik kısmını, para verme, sakat atma kısmını tamamladım. Certified statüye geçtim. Bu Türkiye'de tam birebir bir şeye denk gelmiyor. Türkiye'de genelde yeminli tercüman deniyor böyle resmi işlerde, resmi evrakın çevirisinde. O biraz daha farklı bir sistem. Türkiye'de gidiyorsunuz, bir tane notere kaydoluyorsunuz. Ondan sonra insanlar size çevirisini yaptırıyorlar. Sizin kayıtlı olduğunuz notere gidip onayını yaptırıyorlar falan. Burada tam olarak öyle değil, farklı. Önemli olan, bilmeniz gereken, duyurmak istediğim nokta şu ki artık bu certified statüye geçtiğim için Kanada'da hangi bölge olduğundan bağımsız bu arada, Kanada genelinde, çünkü bu statü ülkenin bütün bölgelerinde tanınıyor. Bütün federal hükümet nezdindeki resmi iş ve işlemlerinizdeki evrakı da çevirebiliyorum. İşte göçmenlik olur, oturma çalışma izni olur, vatandaşlık olur, her neyse İngilizce Türkçe arasında bütün e, resmi hükümet kuruluşları nezdinde işinizi görecek, geçerli kabul edilecek tercüme hizmeti artık sunabiliyorum. Kendi kanalımda kendi reklamımı yaptım. Bu videonun sponsoru da doğrudan yine ben olmuş olayım. Biliyorum çünkü kanalı Kanada ile ilgilenen insanlar büyük oranda takip ediyor. İşte buraya gelenler oluyor, bana Instagram'dan falan da yazanlar oluyor. Geldik, geleceğiz vesaire diye. Eğer herhangi bir resmi işiniz, işleminiz, bir tercüme ihtiyacınız olursa aklınızda olsun. Certified statüde size bu hizmeti ücreti mukabil, tabii ki bir hayır kurumu işletmiyoruz burada. Bu işlerin masrafı var. Ama bu hizmeti artık tam anlamıyla eksiksiz bütün işlemlerde verebilir hale geldim. Haberiniz olsun. Belki doğrudan sizin ihtiyacınız olur. Belki bir tanıdığınızın ihtiyacı olur. Ben bunu zaten Instagram'ıma da koyacağım. Hoş, Instagram'da beni daha az insan takip ediyor ama burada takip etmeyip oradan görenler de olabilir. Neyse, haberiniz olsun. Bir ikinci nokta, kanalın gidişatı ile ilgili şöyle bir şey var. Bazen gülüyorum, bazen sinirlerimi bozuyor. Mesela böyle kanala video yükleme temposunu, sıklığını arttırıyorum ki son dönemde arttırdım. Bunu çoğunuz fark ettiniz de muhtemelen. Fakat hala şöyle yorumlar geliyor. Abi bir sonraki video ne zaman? Daha sık video koysan daha iyi olur. Mesela bir sonraki video ne zaman diyor ya, iki gün önce koymuşum videoyu. Hani ne yapayım yani, yemeyeyim içmeyeyim her gün mü video koyayım? Bir de her gün konuşacak neyim var benim? Ona da geleceğim. Bir de daha sık koysan tayfası var. Ocak ayında, Ocak iki bin yirmi birde on tane video yüklemişim. on tane. iki bin yirmi bir hedeflerinden bahsettiğimiz bir video var Eda'cımla çektiğimiz. Orada diyorum ki ben iki bin yirmi birde haftada ortalama bir video koyabilsem, yani seneyi elli video ile aşağı yukarı kapatsam ben memnun olurum. İlk ayda on tane video yüklemiş. Video yükleme sıklığı ile ilgili şöyle bir tayfa da var. Abi daha sık video koysan kanal hızlanır, büyür, kanatlanır, şahlanır falan. Arkadaşlar öyle olabiliyor, olmayabiliyor. Yani doğrudan bir sebep sonuç ilişkisi yok. Daha fazla malzeme yükledim diye kanal birden o öyle mi padişahım hoş geldin al sana yüz bin abone falan yapmıyor YouTube. Ha, öyle denk gelebilir ama orada çok faktör var ya. YouTube çok mıcırıklı bir mecra ve öngöremiyorsunuz. Şey diyen de oluyor mesela, videoları neden sabah dokuzda yüklüyorsun Türkiye saatiyle? İşte öğlen koysan, akşam koysan, şu gün koysan falan çok bir şey fark etmiyor ya. Yani netice itibariyle yaptığınız işin bir karşılığı olması, işte içeriğin beğenilmesi, kalitesi, osu busu bir sürü faktör var ama bir karşılık bulması orta ve uzun vadede e, sizin için bir fark yaratan bir şey. Yoksa markete girip fiyat etiketi okursanız hani o tutabilir, tutmayabilir. Öyle klişe işlere ben çok bulaşmaya çalışmıyorum. Bulaşmamaya çalışıyorum daha doğrusu. Ocak ayında on tane video yüklemişim. on tane video yüklemek nasıl oluyor ben size söyleyeyim. Eğer YouTube sizin tam zamanlı işiniz değilse yapacağınız en akıllıca şey, mesela şu anda ben bir düzenek kurdum. İşte tripod var, makine üstünde, altında bir tane power bank var, bunu şarj ediyor. Çünkü dört K çekiyorum ve bu böyle gav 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 saatlerce konuşunca pili yetmiyor yani. Burada bir mikrofon ayağı var, şurada mikrofon var, şurada iki tane ışık var. Evet, buradan ışık geliyor ama bu taraf çok karanlık kalıyor diye ışık var. Neyse, demek istediğim bir düzen kuruyorsun ve benim bunları böyle kurup bırakabileceğim bir yerim yok. Yani bir göz bir <laughs> evde yaşıyoruz, altmış metrekare falan burası. Bunları burada bırakma lüksüm yok. O yüzden ne yapıyorum? Bunları kurmuşken bir videoluk malzeme konuşursam, ki bunun daha sonra kurgusu falan var, durun daha oraya gelmedik. Bunu kurmuşken ben iki, belki üç, üç zor ama kurmuşken iki videoluk konuşursam, ki önceden onu anlatacağım şeyleri planlamam lazım falan ve o da iş, ama kurmuşken iki video çekersem ancak öyle bir haftada iki video çıkıyor. Çünkü hafta içi bir şey çekmeye vakit yok. Zaten gün ışığı bitiyor. Saat dört buçuk beş deyince hoş, günler uzamaya başladı tekrar. Güzel. Fakat hafta içi mesai, spor, yemek, işte akşam bir saat bir şey izleyen falan derken enerji de kalmıyor. Ancak böyle oluyor. Ayda on videonun üstüne benim çıkabilmem için tam zamanlı YouTube'dan bütün gelirimi kazanmam lazım. Ya da gelirimin büyük bir kısmını YouTube'dan kazanıp işte böyle yan başka işlerden de hani keyfe gider para kazanmam lazım. Şu anki durumun tam tersinde olması lazım. Neyse, bu sıklık, hani bu tempo muhtemelen düşecektir. Bu hafta ne olur bilmiyorum fakat haftada bir bile benim için okey. Böyle bir işin arka planını aktarmış olayım istedim. Çünkü şunu çok kolay sanıyor insanlar. Ee, değil. Bunun bir hazırlık aşaması var. Kuruyorsun, çekiyorsun, kurgusu var. E işte bir de yani kanaldan kanala, insandan insana değişiyor ne kadar özenmek istediğine göre. Ben şimdi bunu güzel bir makineye çekiyorum, üstüne filtre var, onu tak bunu tak falan. Kurguda uğraşıyorsun, renk yapıyorsun, ses yapıyorsun, kesiyorsun, araya bir şeyler sokuyorsun. Çok iş arkadaşlar. Hakikaten vakit alıyor. Ee, azıcık kendisi uğraşmamış insanlar bunu kolay kolay bilmiyorlar maalesef. Hani ben böyle koyuyorum, geçiyorum, olduğu gibi işte konuşup küt diye yüklüyorum gibi düşünenler var. Yok, bunda bayağı bir iş var diyerek çok fazla konuştum. Bir sonraki konuya geçiyorum. Clubhouse meselesi. Merak ettim, ben de girdim. Bilmeyenler için Clubhouse şu anda zaten böyle bir işte kısıtlı ve sadece davet sistemi çalış- üzerinden çalışması ve sadece iPhone'larda çalışmasıyla böyle bir exclusive, yani sadece belli bir kitleye özel kendimi işte konumlandırıyorum, pazarlıyorum aşamasında birazcık da öyle cazip kılmaya ve bunu bir hadiseye, olaya çevirmeye çalışan bir uygulama. Nedir? Zaten birçoğunuz girdiniz veya gördünüz. Çok yeni bir şey değil artık. Sadece ses. Giriyorsun uygulamaya, odalar var. E işte sen ben bizim oğlan birileri toplanıyor. Sonra o sen ben bizim oğlanın takipçisi falan varsa, popüler insanlarsa gören geliyor. Böyle beş bin kişilik odalar oluyor falan. Bu Boğaziçi protestoları ile ilgili o konuların konuşulduğu odalar mesela öyle oldu. Ama üç kişi, beş kişi, yüz kişi, iki yüz kişi falan da olabilir, neyse. Sadece ses, herkesin bir profil fotoğrafı var. İşte oturumu kim açtıysa moderatör oluyor, başkasını moderatör yapabiliyor. İşte konuşmacılar el kaldırıyor, e, alınıyor, konuşuyor. İşte ondan sonra aşağı tekrar dinleyiciye inebiliyor falan. Sadece ses, görsel hiçbir şey yok profil fotoğrafları haricinde. Kayıt almak uygulamanın içerisinde yok. Tabii ki dışarıdan başka şeylerle kayıt alınabiliyor ama hani raconuna birazcık ters. Herhangi bir şey konuşulabiliyor. Fakat e, benim gözlemlerim şu şekilde bugüne kadar. Ben bugüne kadar çok büyük oranda sadece dinleyici oldum. Sadece bir iki yerde bana pas atıldığı zaman, top atıldığı zaman selam verip çok kısa fikirlerimi e, aktarıp mikrofonumu kapattım. Hatta konuşmacılardan dinleyicilere indim. Benim gördüğüm şu. Bu Boğaziçi protestoları dedim ya, onunla ilgili işte gazetecilerin, e, siyasetçilerin, e, okuldan hocaların falan katıldığı odalar oldu. Gündemi takip etmek için faydalı buldum. Bana şöyle geldi bu odalar özellikle Twitter'ın sesli versiyonu. Yani nasıl işte Gezi'de veya başka siyasi olaylarda, başka toplumsal olaylarda ana akım medyadan biz bilgi alamıyoruz ve Twitter'dan medet umuyoruz ya. Onun sesli versiyonu gibi geldi bu odalar. Ama onun haricinde zaten böyle herhangi bir belli konusu olmadan, hiç moderasyon olmadan, ki moderasyon çok önemli bu Clubhouse'da. Yani birinin çekip çevirmesi lazım, çerçeveyi belirlemesi lazım. Hatta daha ideali şu, ben bir oda açıp bir şey konuşacak olsam, şu anda öyle bir niyetim yok ama arkadaşlar süresi bir saat, şu gün şu saatte yapıyoruz. Önceden onu duyurabiliyorsunuz, planlıyorsunuz. İki kişi, üç kişi moderatör, bir konu anlatılacak, bir çerçeve olacak belli. Söz isteyen ne söz verilecek, soru cevap şeklinde de bir kısmı olabilir ama bir saat sonra dağılacağız. Çünkü saatlerce süren, zaten başlangıç noktası itibariyle dişe dokunur bir yanı olmayıp kaçınılmaz olarak işte sevgilinizle nerede nasıl tanıştınız, burcunuz ne falan gibi böyle komple geyik muhabbetinin döndüğü odaların sayısı çok. Ha bundan hoşlanıyor olabilirsiniz, yani buna da insanların ihtiyacı olabilir. Karantinadayız, evlerde kapalı kaldık, sosyalleşemiyoruz. Güzel geyik, kafa dağıtıyoruz, ne var? Okey. Bana göre değil sadece. O yüzden belli bir konu, bir çerçeve, bir moderasyon, bir işleyişe dair kural olduğu zaman evet güzel olabilecek bir platform. Girmediyseniz, çok merak ediyorsanız çok süper matah bir şey kaçırıyor musunuz? Sanmıyorum. Ee, ama insanda böyle bir FOMO denen günümüzün e, moda <laughs> konseptlerinden biri var ya, Fear of Missing Out. Yani bir şeyler oluyor bitiyor ve ben bunu kaçırıyorum lan hissini biraz tetikliyor. Yani o odada ne konuşuldu, bu ne oldu falan. Bir de şey değil, podcast değil, YouTube videosu değil.
Dönüp sonradan dinleyemiyorsunuz. Canlı anında, biraz da cazibesi orada zaten. Bir muhabbet dönüyor. Hani ne oluyor, kim ne diyor falan diye. Bir de böyle yeni bir mecra olduğu için işte insanlar bir serbest, çok serbest konuşanlar da var. Ee, hiç güvenmeyip böyle kendini fazla tutanlar da var. Böyle değişik yani şu anda taşların, en azından Türkçe e, odalardan bahsediyorum. Taşların yerine yeni yeni oturmaya başladığı e, yeni bir platform. Clubhouse e yorlamam bu kadar. Herkes Clubhouse e, övdü veya yerdi. Ben de değinmiş olayım. Bir kısaca Kanada gündemi sıkıştırıyorum araya. Ondan sonra PlayStation beş ile ilgili ve bu son üç haftada falan, üç haftadır ben de oynadığım oyunlarla ilgili ve bunların bana hatırlattıkları ile ilgili bir toparlama yapacağım ama kısa bir Kanada gündemi. Şimdi Kanada ile ilgili e, buraya gelmeyi düşünen, burada yaşayan, e, araştıran, Kanada ile ilgilenen insanlar olduğu için bunlardan bahsediyorum ama şöyle bir şeyin de farkına vardım. Bu videoları ben çektiğim gün koymuyorum. iki gün, üç gün sonra bazen yayına giriyor. E, ben videoyu yükler yüklemez herkes izledi bitti olmuyor. Bir ay sonra, iki ay sonra izleyenler var. Dolayısıyla gün tarih belirtseniz bile net rakam, e, işte somut bilgi, prosedür falan vermenin çok bir anlamı yok. Çünkü uçuyor gidiyor. Bir de zaten atıyorum Kanada'ya geleceksiniz siz mesela, işte oturma çalışma izni aldınız, bir okuldan kabul aldınız falan. E sizin o tarih itibariyle güncel bilgiye bakmanız lazım. O da resmi kaynaklardan oluyor. Yani aşağı bir iki tane link bırakayım. Haber sitesi veya işte Kanada'ya seyahat edecekseniz bakmanız gereken birincil kaynaklar. Onlara bakın her zaman. Onlar güncellenecektir. Çünkü bu video ben şu an ne dediysem kalıyor <laughs> zaman içerisinde donup. Çok somut şeyler, rakamlar vermeye çok lüzum yok ama iki başlı. Bir, Kanada'nın aşılama süreci, aşı kampanyası zorluklar yaşamaya devam ediyor. Ağır aksak ilerliyor. Çünkü Pfizer-BioNTech aşısının tedariğindeki sorunlardan sonra Moderna da e, birazcık e, caz yapmaya başladı. İşte vereceğim dediği dozların tamamını veremiyor gibi görünüyor. Kanada hükümeti diyor ki evet aksaklık var fakat biz Eylül iki bin yirmi bir diye bir takvim belirlemiştik. İsteyen herkesin Kanada'da aşılanmış olacağı tarih diye. Onun hala arkasındayız. Bize üç aylık periyotlar halinde bu şirketlerin doz verme taahhüdü var. O üç ayın başında mesela aksaklık yaşayabiliyorlar. Doz göndermiyor, az gönderiyor ama daha sonraki haftalarda daha fazla göndermek suretiyle kapatacak. Biz de Eylül'e kadar ne dediysek o yapacağız diyorlar. Fakat şu an ağır aksak ilerliyor. Bu bir. İkincisi, Kanada'ya yurt dışından, Türkiye'den veya başka yerden yeni gelecek insanları doğrudan ilgilendiren, ki dediğim gibi resmi kaynaklara lütfen bakın, güncel bilgiyi oradan alın. Uluslararası uçuşlar Kanada'da artık sadece dört tane havaalanına iniş yapabiliyor. Bunlar iki tanesi doğu yakasında, iki tanesi batı yakası diyebiliriz. Bir tanesi Montreal, bir tanesi Toronto, bir tanesi Calgary, bir tanesi de Vancouver. Bununla birlikte işte zorunlu test şartı, binmeden önce negatif test. Ondan sonra geliyorsunuz zorunlu karantina var. Karantinanın ilk üç günü yanılmıyorsam, üç veya dört günü bir otelde geçirme zorunluluğu da yeni geldi ve bunun bütün masrafını cebinizden ödüyorsunuz. Yani Kanada hükümeti sizi orada ağırlamıyor ve bunun maliyetinin de iki bin dolar civarı olacağı söylendi. Fakat bu basında da bir E, soru işaretiyle karşılandı, eleştirildi. Yani nasıl iki bin dolar ya üç gece kalıp işte dokuz on öğün yemek yiyip bir de test olmanın maliyeti iki bin dolar olamaz, yani çok pahalı falan dendi ama bu belki de hani maksimum bu rakama ulaşabilir gibisinden bir fikir vermesi amacıyla paylaşılan bir rakam. Fakat böyle bir durum var. Yani zorunlu karantinanın e, ilk kısmı otelde cebinizden para harcayarak geçecek. Bu da birazcık caydırma e, işlevi de e, belki görecektir buraya gelmeyi düşünen insanlar için. Ama dediğim gibi güncel bilgiyi lütfen aşağıdaki linklere bakıp buraya gelecekseniz, zaten gelecek insanlar tabii ki e, YouTube videolarından medet ummuyor ama hani böyle bir şey kulağınıza çalınır, siz yine de onu bir güncel bilgiyle kıyaslayın, teyit edin. Son nokta, toparlıyorum, kapatıyorum fakat bir yere ayrılmasın oyun sevenler özellikle. Çünkü birkaç yıl aradan sonra tekrar konsol oyunculuğuna dönmüş noob bir oyuncu olarak bu aralar çok eğleniyorum. üç haftadır falan PlayStation beş bende. Zaten PlayStation beş izlenimlerim, inceleme videom demeyeceğim ama izlenimlerim videosu da yakında kanalda olacak. Hangi oyunları oynadım şimdiye kadar ondan bahsederek başlayayım. Önce yeni nesil oyunu değil biliyorum, dövmeyin. iki bin on sekiz çıkışlı God of War aldım. Hikaye bitti. Hala kasabileceğim birkaç nokta var. Kesebileceğim birkaç tane Valkyrie var. Oynayanlar biliyor. O kadar fazla saat oynadım ki ben God of War'u üst üste, yani benim için çok. Yani başına bir oturuşta maksimum iki saat üç saat oynamışımdır. Öyle beş saat on saat değil ama bir gün şöyle saçma bir şey oldu. Daha hikaye devam ediyor. Ama böyle sonlarına doğru gelmişim. E, spoiler vermeyeceğim, merak etmeyin. Zaten God of War'u bilmiyorsanız da birçok oyunda olan bir e, mekanik var. Loot e, mekaniği veya mantığı. Yani işte gidiyorsunuz bir yerde sandık var, kırıyorsun, açıyorsun, işte para çıkıyor. Ne bileyim e, kendi karakterini geliştirebileceğin bir şeyler çıkıyor falan yani. Birçok oyunda olan bir mekanik zaten. Bunları o kadar arıyorum ki böyle para biriktireyim, bir şey bulayım, karakter kasayım falan diye. Neyse bir gün yine oynadım iki saat üç saat sonra akşam e, hava karardı. Zeytini bizim köpeciğimizi <laughs> akşam çişine kakasına çıkarayım, gezdirmeye çıkarayım dedim. Çıktık gidiyoruz. Evin yakınında da bir köprü var. İleride bir ışıklar gördüm böyle kırmızılı falan. Allah belamı versin, aklıma ilk gelen şey aha sandık var, gidip kırayım, içinde ne varsa alayım oldu. Böyle bir iki saniye kafamda bunu düşündüm. Sonra dedim ki bir dakika. <laughs> Gerçek dünyadayız şu an. Orada sandık mandık yok, orası köprü. Köprünün bilmem ne ışığı işte. Başka ne oynadım? Yeni nesil oyunlardan. Call of Duty Black Ops Cold War'ı aldım. Bitirdim onun da hikayesini. Hikayesi zaten çok kısa, beş altı saat sürüyor diyor çoğu insan. Ben ne kadar oynadım bilmiyorum. Muhtemelen öyledir. Biraz şeyi göreyim diye. Yani bu DualSense yeni kol ne yapıyor? İşte H D R dört K altmış hani ne yapıyor falan. Dün akşam itibariyle bulaştığım bir diğer bela, bulaştığımız diyeyim çünkü Eda ile beraber oynuyoruz. Hani kol bende ama o izleyici ve işte fikir olarak yandan katkı veren yancı konumunda. The Last of Us Part iki. Bu da yeni nesile çıkmış bir oyun değil. iki bin yirmi Haziran çıkışlı fakat birinci oyunu oynamıştık. Bunu da oynamasak olmazdı. Sanırım bir dört saat falan oynadık toplamda. Enfes gidiyor hikaye ve o grafikler zaten yani yeni nesil değil hı, falan dedirtmiyor. Bir de zaten yeni nesil fetişine çok gerek yok. Hani PlayStation beş almak için çok erken, yeni nesil oyun yokçuları ben çok anlamıyorum. Ha, PlayStation dört Pro vardır elinde. beşe geçmeye ihtiyaç duymayabilirsin. Hani ne kadar yeni nesil oyun var ki yani ben elimdekilerle takılırım dersin. Doğru. Fakat benim konsolum yoktu. Ev konsol alacağım. Şimdi gidip dört mü alayım yani? Passat mı çekeyim? beşi aldım. Yani eski oyunları da oynadım. Eski demeye de yani iki bin yirminin ortasına çıkmış grafikleri taş gibi ya. Onu geç, iki bin on sekiz çıkışlı God of War yani. Taş gibi grafikler. Geriye dönük uyumluluk olduğu için oyunların çok büyük kısmı çalışıyor ki zaten bazılarına da yeni nesil güncellemesi yaması geliyor. Böyle senede iki üç tane büyük oyunu alıp saatlerimi gömer oynarım. Valla iyi bir iş yapmışım diye kendimi tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Niye bu kadar anlattıysam. Durumlar böyle efendim. Bir küçük toparlama ve hatırlatma yapmak gerekirse videoda bahsettiğim ilk nokta, artık Kanada'da bütün resmi evraklarınızı, bütün evraklar diye bir şey yok. Bütün resmi evrakınızı, evrak çünkü zaten çoğul kelime. Bütün resmi süreçlerde işinize yarayacak Kanada Federal Hükümeti'nin kabul edeceği şekilde tercümesini yapabiliyorum. İhtiyacı olanlar varsa çevrenizde yayınız, duyurunuz dedikten sonra bu kadar. Çok konuştum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda muhtemelen PlayStation beş inceleme videosu olacak bir aksaklık olmazsa. Görüşürüz.